Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Robux'lu şeyleri, yani premiumlu, Brookhaven'da premiumlu evleri ve benzeri şeyleri göstereceğim. Yanımda kardeşim de var. Evet arkadaşlar, öncelikle kendimden şöyle göstereyim kendimi size. Böyle bir elbise aldım, yani üst. Ve böyle saç aldım arkadaşlar. Ben dört yüz kırk tane Robux almıştım. Ve yüz on tane Robux'um kaldı. Evet, şimdi o zaman Brookhaven'a girelim. Bu arada yüz on tane şeyim kaldı, Robux'um kaldığına göre belki dedim ki bir şey alabilirim, mesela şunun gibi. Ben bu yürümeyi çok seviyorum. Nerede o? Hangisiydi ya? Bekleyin arkadaşlar, bulacağım şimdi. Evet, bekleyin lütfen. Bulacağım arkadaşlar, bulacağım herhalde. Bulup geleyim diyecektim. Evet arkadaşlar, bu. Yok. Evet arkadaşlar, bakın bu şeyi çok seviyorum. Hani böyle yürüyorlar. Belki bunu alabilirim sonradan. Ama şimdi ne bileyim yani tam bilmiyorum. O zaman Brookhaven'a girelim. Size premiumumu göstereceğim. Ve size şeylerimi göstereceğim. Evet, hadi o zaman. Girip geleyim. Evet arkadaşlar, bakın karakterim böyle. Ben kendimi böyle yapmak istedim. Şimdi ise arabaları göstereceğim ilk başta. Evet arkadaşlar, öncelikle tek kişilik olanları yapacağım. Sonra da ikiler gelecek, iki kişilik olanlara bineceğiz. Herkes önüme geçiyor. Evet, ilk olarak bu. Bakın arkadaşlar, bu harika, yani böyle mükemmel bir şey. Buradan süresini değiştirebiliyorsunuz. Ee, otuz beş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Sınırı otuz beş, daha çok hızlanıyor bakın gördüğünüz gibi. Evet, böyle var yani. Gerçekten harika, bunu çok beğendim. Bunu da premiumlu olduğunuz sürece alabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi diğerlerine geçeceğiz ama İkra önce bir e, gelsin. İkra ve İkra yanındaymış arkadaşlar, özür dilerim. Evet, ilk olarak bunu yapalım. İlk baştan başlıyoruz zaten. Gelin arkadaşlar.
Bu kötüsü biraz ama kötü.
Ben bunu fazla beğenmiyorum dediğim gibi ama bakın buradan arabaları yakabiliyorsunuz.
Ben de. Evet.
Bulanık çıkarabiliyorsunuz, yani su.
Arkadaşlar bu arada
Burada tekerleklerini yok edebiliyorsunuz.
Arkadaşlar bu arada e, yani premium böyle bir özelliği var.
Bakın.
Tekerleklerini çıkartıyorsunuz, sürebiliyorsunuz arabasını. Ama ama siz fazlasını çıkartmayın yani.
Evet arkadaşlar, bu böyle tekerleklerini dediğim gibi çıkarabiliyorsunuz. Zaten tekerlekler her tarafa saçıldı.
Ben premium o değilim.
Göstereyim şöyle. Evet. Ee, şimdi arabamı yok edeceğim ve buna bakacağız hep birlikte.
Bu çok güzel abi.
Bu da çok iyi, aynen. Şöyle yine bunu da yakabiliyorsunuz. Aynı özellikler var arkadaşlar.
Ama bana bir tane araba yapsana kız.
Bakın böyle rengini de istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan süresi, bu arada bunların süresi yetmiş oluyor arkadaşlar. Yani çok hızlanıyor.
Aynen.
Siz o zaman bekleyin. Şuradan mor yapayım veya pembe yapayım. Hı. Şimdi Bir gezeyim ve göstereyim. Bakın arkadaşlar böyle oluyor.
Arkadaşlar bu arada bunun polisi çıkmış.
Polis arabası da var tabii ki. Onların hepsini göstereceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bakın böyle bir şey. O zaman çıkıp yeniden gösterelim. Şimdi arkadaşlar motor var. Motor da çok güzel.
Motora ben binebilir miyim?
Gel. Dur, sonra zaten hep bineceğiz arkadaşlar.
Yani.
Evet, rengini yine değiştirebiliyorsunuz. Yine bunu da yetmiş. Gel sen de.
Tamam. Ben gelmeyeceğim. Sen gel.
Tamam. Bakın arkadaşlar bu da aynı böyle. Bu da motor. Bu motora bayılıyorum. Gerçekten çok iyi. Şimdi limuzin var arkadaşlar. Limuzin yapalım o zaman.
Limuzin beni bekle limuzin.
Yine limuzinde yakıp şey yapabiliyorsunuz. Hepsini teker teker göstersem bilmiyorum ama sizin denemeniz için göstereceğim. Yani size arkadaşlar.
Limuzin.
Bakın böyle yine süresini ayarlayabiliyorsunuz.
Limuzin, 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 limuzin. Beni bekle limuzin, beni bekle limuzin.
Evet. Rengi bayağı güzel oldu. Hemen göstereyim. İçini göstereyim size. Evet, içi de böyle çok bayağı bir kişilik. Bayağı herkes sığıyor yani. Gel hadi.
Geldim.
Yanıma birileri oturuyor. Neyse otursunlar.
Ben.
Şimdi evime ev yapacağım arkadaşlar. Ben diğerlerini de göstereceğim ama önce bir ev yapayım. Gelen geçen girsin, sıkıntı yok. Evet o zaman.
Arkadaşlar bu arada, bu arada herkes gidebilir evimize, ekleriz.
Aynen. Evet. Şimdi kaldı arkadaşlar şu. Bu polis arabası. Bakın yine aynı, bunu da rengini değiştirebiliyorsunuz. Mor ve benzeri şeyler gibi. Bunu da yakabiliyorsunuz aynısı. Evet, şunu çok merak ediyorlar. Bunu yapalım. Evet, inşallah süre vermez. Yani yapma kısıtlaması gelmez. Ops. Aynen böyle. Bekleyin arkadaşlar. Ya öf. Herkes biniyor. Dur bekle. Ha, çık ben süreyim. Ya dur İkra. Arkadaşlar ya.
Aa, arabayı kilitlemiş.
Arkadaşlar işte böyle bir şey.
Arabayı kilitlemiş.
Bunu da yine.
Arabayı yok etti. Arabayı yok etti, arabayı yok etti.
Abi niye? Dursanıza.
<laughs> Ya arabayı yok etme.
Durun arkadaşlar. Neyse bunu da zaten gördünüz. Şuna bakalım.
Ay o benim canım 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 canım.
E, bu en sevdiğim arkadaşlar aralarında. Gerçekten o kadar güzel ki.
Evet. O benim de en sevdiğim tabii ki de.
Bayağı iyi ama. İlk dur ben oturayım. Zaten açamıyorsun. Arkadaşlara gösteriyorum ya. Evet, bu da en sevdiğim arkadaşlar. Bu mükemmel. Dediğim gibi yine aynı şekilde yapabiliyorsunuz. Bunu bayağı beğendim. Şimdi geçelim evlere. Evler on dakikalık. O yüzden sadece bir tane göstereceğim.
Evet, hangisini göstersem en çok merak edilen evi göstereyim arkadaşlar ben size. En çok merak edilen ev ne bilmiyorum ama evet, birileri bir şeyler yazıyor. Neyse durun arkadaşlar. Şunu yapalım. Şu en çok merak edilen bir şey. Yani bu ev en çok merak edilen ev arkadaşlar.
Bu evin en çok merak edilen ev tabii ki de. Böyle yamuk yumuk ev.
Evet durun. Kapısını açalım, herkes gelsin.
Yamuk yumuk ev böyle. Böyle burası yamuk. Burası oturma odası.
Evet bakın arkadaşlar, hepinizi tek tek göstereceğim.
Burası mutfak.
Şöyle arkadaşlar dur. Ee, böyle bir şey. Durun kapıyı mı kapatayım da şu anlık rahat bıraksınlar, sonra gelirler. Okey. Arabamı kilitledim mi?
Burası yatak.
Okey, kilitledim. Evet burası dediğim gibi oturma odası ve böyle bilgisayar falan açılıyor.
Burası da yatak.
Burası mutfak, birazcık değişik ama.
Arkadaşlar bu arada buraya üç kişi sığar abi eve.
Evet arkadaşlar böyle bir yatak odası. Bir tane daha yatak odası.
Arkadaşlar diyor.
Bitmiyor. Bir tane daha yatak odası.
Arkadaşlar bu arada hiç Roblox'umuz bitmiyor.
Yani premiumumuz.
Evet.
Burada giyim odası var. Burası da banyo arkadaşlar. Burası bilmiyordum olduğunu.
Bu kadar.
Balkonun olduğunu gerçekten bilmiyordum. Şu an öğrendim. Evet.
Bunun havuzu yok mu?
Burada arkadaşlar böyle ha havuzu var. Evet evet havuzunu göstereceğim. Sizin de bekleyin. Kapımı kapatayım.
Durun beni bekleyin.
Evet işte böyle arkadaşlar. Bence burası çok iyi.
Havuzu da var.
De şimdi havuzuna gidelim.
Şimdi gidelim havuzuna.
Evet.
Havuz nerede ya?
Durun arkadaşlar.
Gidelim. Aa, abi kucağına alsana.
Gelin havuzu. Dur bekle. İkiler kucağına alayım. Gel buraya.
Gel.
Gel. Lan. Yanlış oldu. Kusura bakmayın.
Oho.
Evet. Havuzuna gideceğiz.
Burası. Evet bakalım.
Evet buraya bakın arkadaşlar, premium yerine yıldız yerine tıklıyorsunuz ve cırt açılıyor.
Evet arkadaşlar ama sadece premium alınca.
Bu da böyle. Evet garajını göstereyim. Garajı da böyle canlar. Buradan işte çıkıyorsunuz falan.
Arabanı niye park etmedin?
Çünkü benim arabamı park etme şey olmuyor ki. Ben hep bununla geziyorum. Fazla araba kullanmıyorum. İşte arkadaşlar böyle bu evimiz. Göstereyim hemen dış görünüşünde. Oo, başka evin içine girdik. Dış görünüşü böyle. Tabii ki bunu da rengini değiştirebiliyorsunuz. Bu da çok iyi. Böyle yani.
Evet arkadaşlar.
Ee, daha yedi dakika var. yedi kırk beş. Belki sonra yine bir ev daha yapabilirim sizinle birlikte. Ama böyle bir ev oldu.
Ben bir ben de bununla geleyim bari.
Bence çok iyi. Durun bir daha bakalım. Ay bir saniye.
Evet bakın dediğim gibi bu arada rengini değiştirince koridorlar da rengini şey yapıyor. Evet arkadaşlar evlerimizde zaten en çok merak edilen ev o, bu olduğu için bir saniye dur bekle ekleyeyim arkadaşlar.
Beni bir ekler misin?
En çok merak edilen ev bu arkadaşlar.
Kaykayımı çıkartayım istersen.
En çok merak edilen ev bu olduğu için bunu gösterdim. Evime birisi girmiş. Hoş geldin. Evet hadi bay.
Hoş bulduk.
Dur bekle. H G yazmış arkadaşlar. Yani hoş geldin yazayım.
H G.
Evet iki dakika bekleyin lütfen. Ha, bu arada bu özelliği de göster göstermiş olayım. Evet bakın H G yazdım ve Ecrin D R beş Premium olarak gösteriyor arkadaşlar. Bu bence özellik çok iyi. Niye ağlıyorsun sen? Ay çok tatlı yiyeceğim. Neyse şimdi biz şeyimize bakalım. Önümüze bakalım ve gösterelim. Evet şimdi arkadaşlar size premium olan özellikleri falan göstereceğim. Öncelikle benim avatarım bu, zaten önce de göstermiştim. Burada bir premium özelliği yok. Ee, buralarda tabii ki de var arkadaşlar. Bakın burada premiumlar, premiumlar var. Bunlar bize göre. Mesela bak bu premiumlu.
Arkadaşlar şimdi kendimi premium'a dönüştüreceğim.
Evet mesela bu premiumlu arkadaşlar. Ya önüme geçmeyin lütfen. Bakın bu da premiumlu. Ve burada premiumlu şeyler de var. Hepsini tabii ki de göstermeyeceğim arkadaşlar. Nasıl gösterebilirim de. Evet saçlara bakalım. Saçlarda premiumlu saçlar var. Ve benzeri şeyler var. Bir saniye arkadaşlar. Of. Bir saniye arkadaşlar. Gönderip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar buraya geçmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Şimdi böyle bir şey var. Böyle bir şey de yapabiliyorum. <laughs> Önüme geçmeyin arkadaşlar. Önüme geçmeyin. Evet. Şimdi böyle şeyler de var. Böyle şeyler de yapabiliyorsunuz. Ben en çok kanadı beğeniyorum. Göstereceğim. Birazdan böyle yapabiliyorsunuz. Bakın bunlar bayağı iyi ya. Ben beğeniyorum yani. Durun bir saniye. Evet. Bir saniye. Nerede kanat? Kanatı göstereceğim arkadaşlar. Bakın burada da böyle şeyler var. Çanta ve benzer şeyler de var. Zaten herhalde biliyorsunuzdur. Bu kanat da harika. Çok iyi yani. Bunu çok seviyorum. İşte böyle arkadaşlar. Dediğim gibi her yerde bir premiumlu var. Şu an evimdekiler bunlar. Evet evimi bir bakayım. Kaç şey kalmış? dört dakika falan kalmış arkadaşlar. dört dakikası var, şu kanadı çıkartacağım. Çünkü hani çok büyük olduğu için her yere sığmıyor. Birazdan yaparım belki. Böyle arkadaşlar, merak ettikleriniz varsa yine sorabilirsiniz bana. Evet öyle. Merak ettiklerinizi sorabilirsiniz yani. Burada oturuyoruz falan. Başka bir şey göstermeyeceğim. Çünkü Gerek yok diye düşünüyorum. Başka şeyler yok arkadaşlar. Premium bu özellikleri var. Evet arkadaşlar, daha çok tek renk challenge videoları gelecek. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Daha çok tek renk challenge videoları geleceği için de takipte kalın arkadaşlarım. Tabii ki de daha çok güzel şeyler, videolar gelecek. Kardeşimle birlikte gelecek. İşte arkadaşlarımla birlikte gelecek. Ama gelecek arkadaşlar. Takipte kalırsanız sevinirim. Hepinizi buradan öpüyorum. Görüşmek üzere.